Merhabalar. Bugün yepyeni bir seriye başlıyoruz. Hello Neighbor oynayacağız. E, bu serinin hikayesini siz yorumlarda yazmıştınız. Ben bunu hatırlıyorum. Biraz duygusal ve gerici bir hikayeydi. Bakalım, başlıyoruz. Burada yeni bir seriye başladığımız için heyecanlıyım bu arada. Bu çok plaj topuymuş gibi. Hani hafif olanlar var ya direkt. Çok alakasız oldu ama. Koşuyoruz. Yani o karakter biziz diye düşünüyorum ben. E, gidiyoruz. Topu yakalayacağız. Gidiyoruz. Buradan zıplıyoruz. Tamam. Top da ne hızlı gitti ya. Ne oluyor şu an? Komşumuzun bahçesinin önüne kaçtı çünkü. Cam sesiydi o, değil mi? Evden bağırışmalar geliyor habire. Ne yapıyor? Gördüğümüzü gördü. Yani galiba gördüğümüzü gördü. Mü? Biz de çok tehlikeli işler yapıyoruz ama şu an ya. Bir şey kilitledi aşağı. Bir şey kilitledi aşağı. Ve üzgün de ama görecek bizi. Al işte ya. Hayır, hayır. Haha. Ay, çok fena bağırıyor. Kırmızı anahtar. O kapının anahtarı. Ay, çok gerici. Gerçekten çok gerici. Burada uyandık. Evimiz burada, tamam. Güzel, evimizde güvenliyiz şu an ama karşıya bakmamız gerekli. Neden? Çünkü bütün olaylar orada oldu. Orada oldu vallahi bütün olaylar. Yavaş yavaş gidelim. Ya da... Aha, gördü ya. Oha, camdan mı çıktı o? Vallahi camdan çıktı. Aa, adam da şey ha. Niye oradan geliyorsun ki? Aa, ne fırlattı öyle? Aa, çık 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 çık, sıçrayamadım, sıçrayamadım, çok korktum. Çok korktum, sıçrayamadım çünkü. Nerede o? Burada. Hey Allah'ım ya. Hayır yani. Yanlışlıkla da girmiş olabilirim ben onun bahçesine. Niye bu kadar büyük tepki gösteriyor ki yani? Bizi görmeden şuradan yavaş yavaş gidelim. Yoksa görüyor yani. Bir de adamın her yerde gözü var gerçekten.
Ne sesiydi o? Ne oluyor ya? Ay bir yerlerden ses geliyor. Nereden ses geliyor? Nerede bu adam ya? Azıcık hızlı gidelim. Şu cam kırık ama bizi görme ihtimali de çok yüksek şu an. Bizi her an görme ihtimali çok yüksek. Aa, neredeydi? Niye böyle oluyor ya? Nerede bu adam ki? Aa çok gerici. Nerede bu adam? Aa git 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 git. Ay ya. Ya. Of ya. Burada hayat çok zor. Gerçekten çok zor yani. Nasıl alıyorum bunu? Ha, tamam. Fırlat. Tamam çözdük. <laughs> Şu an çözdüğümüzü düşünüyorum en azından. İçeri girelim mi? İçeri girelim ama adam her yerden çıktığı için. Aa, burada kilitli bir yer var. Yukarı çıkacağız yani. Yukarı çıkacağız demek oluyor bu. Burada da bir bodrum katı gibi bir şey var ama bunu açamıyorum tabii ben kendi başıma. Burada açık şey var. Havada mı uyuyor? <laughs> Ne alaka? Ne alaka ya? Oha, alalım şunları. Fırlatırız en olmadı yüzüne. Çıkarsa falan. Nasıl öyle uyuyor ya o adam? Niye havada uyuyor ya?
Professor McFarland? Yes, what is it?
Televizyon çalışıyor.
Uh, my name is Ellison. This is Harry Jones from the Morning Chronicle.
Şurada kapı şurada.
I wonder if we could come in.
Evet evet kapı şurada ama o koyduğu kilidin kırmızı anahtarı nerede?
I am rather busy.
Şu an onu bulmamız lazım evde dolaşıp.
Feels like
Bunu fırlatsak uyanır mı acaba?
Good to see you. Where are you stationed? I haven't gotten around to giving a straight answer to that one in four months.
Uyandı mı? Burada anlarız.
With your clearance, you know already. I'm executive ComCon chief.
Uyanmamış herhalde ama. Gir bakalım.
Yeah. Psych. Don't blame me for your orders.
Hiçbir şey de gelmiyor. İçeri de girdik. Güzel saklanma yerimiz güzel ama gereksiz burada duruyor şu an. Açamıyoruz. Bize acil anahtar lazım. Ay uyanmış uyanmış. Duvara bakıyor uyanmış. Adam çok garip bir adam. Adam çok değişik yani. Şurada banyo var. Banyoda pek bir şey yok ama sanki. Mutfak var burada. Tamam. O adam yatak odasında uyuyordu galiba. Öyle bir şeydi. Acaba yukarı mı çıkmamız gerekiyor ya? Sanki yukarı çıkmamız gerekiyor ama. Uyanmış. Burada bir yerde o zaman kesin. Elektriğini keselim mi? Elektriğini keselim. Ama dışarı, dışarı çıkar kesin diyecektim. Sesi geldi sanki. Diğer taraftan gider herhalde ya. Burada mı, bu camda mı? O su akıyor.
Bakalım burada bir yerde değil. Tamam. Şimdi belli bir amacımızın olması lazım. O anahtarı bulmak. O yüzden evin içine girmek beni birazcık gerdiği için üst katlara bakacağız. Ama üst katlara da bakamıyoruz. Neden? Kilitli arka taraf. Ay nerede? Nerede? Nerede gördü bizi ya? Şu şuradan. Nerede gördü bizi? Nerede o manyak adam? Oh, yoldayım. Evinde bile değilim. Yolun üstündeyim ya. Şimdi beni gerdi işte. Şimdi sinirlendirdi. O yüzden nerede şimdi o? Kafasına bunu atalım. Sinir adam ya. Sinir adam neredesin? Ha? Evin içi de azıcık şeymiş yani. Kirli. Bu şurada dolaşıyor. Gelecek Allah kahretsin. Allah <laughs> ya. Tamam gördüm. Gördüm. Sağ tarafta. Tamam. Biz soldan gideceğiz o zaman. Bunu da alalım. Fırlatamıyoruz da. Geldiği an bize bir şey fırlatıyor kırmızı. Domates mi atıyor bize? Domates atıyor galiba sanırsam. Üst kata çıkacağız dedik az önce. Amacımız buydu. Buradan çıkabiliriz. Buradan çıkacağız ama ses geldi. Bu adam daha bire dolaşıyor. Bir başka işlerle uğraş adam. İlla buralarda mı takılacaksın yani? Çıkamıyorum yukarı. Çim sesi geliyor. Çim sesi geliyor. Tamam şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Evet. <laughs> Ama bir tane daha lazım. <laughs> Nereden aldık biz onu? Arka taraftan aldık. Az önce adamın çimde koşturma sesi geliyordu sanki ya da bana mı öyle geldi? Tamam. Bunu değil, şunu alalım. İçi dolu olmasın. Bir tane daha alalım. Fazladan bulunsun. Ne olur ne olmaz. Çünkü az önce gördük. Ay. Her yerde ya. Her yerde ya. Önüme kırmazdım bir anda. Arkamdan geliyor, yok. Azıcık manyak ama birazcık daha I Q'su düşük yani. Hadi gel. Evimdeyim. Evimde. Beni gerçi az önce yolda yakaladı da. Şimdi çekilsin şuradan da. Azıcık hızlı yürüsen keşke. Ha? Eve gir ve kapını kapa hadi lütfen. Ne yapıyor öyle? <laughs> Saçma sapan etrafa bakındı gitti. Manyak, gerçekten manyak. Merdivenini kullanmıyor, yok. Hopluyor zıplıyor illa, tamam. O gelene kadar biz buradan çıkarız. Yukarı kadar gelecek atletik bir yapısı yok diye düşünüyorum. Olabilir gerçi, her yerden zıplıyor, bir şeyler yapıyor. Ya. Çok zor. Galiba biraz denge kaybım var benim. Zor bir çocuğum sanırsam diye düşünüyorum. Ama. <laughs> Tamam. Nerede? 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 Eh be. Bak nasıl fırlatıyor. Hadi git artık ne olursun. Bir beni rahat bırak ya. Bir bizi rahat bırak. Bir o anahtarı bulalım. İçeri girelim. Ha yok, dolaşıyor orada. Nereye gitti o? Ha duvarın içinden geçti zannet. <laughs> Ay esneme hareketleri yapıyor ya. <laughs> Koşuşa bak. Of. Gerçekten manyak ya. <laughs> Hala koşuyor. Hala spor yapıyor. Hayır, kim bilir evin içinde neler var, neler tutuyor. Hiç umurunda değil. Etrafta sadece dönüyor, dolaşıyor, yürüyor ve spor yapıyor. Bir de bir şeyler fırlatıyor anca. Girdi mi içeri? Girdi, kapıyı da kapattı.
Ne tarafa gitti? Önemli olan o. Sola gelmedi. Sola gitmiş. Uyuyacak mı yine? Ay çok garip uyuyor. Bakar mısınız şuna? Yok, bu sefer düzgün uyumuş. Vallahi düzgün uyumuş bu sefer. Nasıl horluyor? Tamam, bu sefer başaracağız. Hatta o orada hemen bizim bir metre yanımızda horlarken yapacağız Allah. Allah. Bir şey hissetti. Uyanmış. Tamam olsun, şunu da al. O anca gelecek zaten. <laughs> Kullanırız bari, diğeri yere düştü çünkü. Bu kadar zor olmamalı ya. Nerede? Bıktırdı vallahi bıktırdı. Bir de ne yapıyor? Hala gevşeme hareketleri yapıyor. İlla spor yapacak gerçekten. Hadi bitir de biz de gidelim. Hadi. Kazım Usta, Kazım Usta. Artık eve gir. Tamam, tamam, tamam. Bu sefer başarıyoruz. Bu sefer gerçekten. Yeter çünkü. Sıçradık. Yok yok, benim kesinlikle bir denge kaybım var. Da bakalım. Tamam, çıktık. Çıktık. Çok iyi, süper. Tamam. Oldu. Buradan buraya sıçrar mıyım? Sıçradım vallahi sıçradım. Sıçradım. Buradan karşıya gitmem lazım. Sıçrayabilir miyim? Bence sıçrarım. Ahaha. Ne oldu ya? Ha, nerede? Öf, bu kadar zor olmamalı ya. Gerçekten bu kadar zor olmamalı. Ama artık profesyonelleştik. Şu üstteki kutumuzu alalım. Profesyonel halimiz bu, evet. Tamam. bir, iki, üç, dört. Ay, kim, kim gülüyor ya? Tamam, azıcık yakına gidelim. bir. Ne yaptın be? Ya öyle sıçranır mı? Ya yukarıda mı tırmanıyor? Yukarıda mı? Ne oldu? Nereye geldik şu an?
Hey.
Orada bir şey, biri de var. Huh. Siren sesleri var. Ne oldu? Buradan görebilecek miyiz? Aa, trafik kazası olayı mı? Hayır. Aa. Çok fena sesler geliyor ama şu an. O travmayı tekrar mı yaşıyoruz şu an? Ya. Bu kadar karanlık değildi az önce burası ya.
Bu ne? Buradan nereye gidiyoruz peki? Tekrar döndüğümüz noktaya geldik. Kutularımız duruyor mu? Hiçbir şeyimiz durmuyor. Süper. Bu sefer <laughs> on beşinciye ya. Tamam. bir. dört kutu alıp gidiyoruz. Gerçekten. Vallahi o kadar <laughs> kolay değil. Olsa yapacağım. Gerçekten yapacağım. İzlerken şey oluyor olabilirsiniz. Of, yine çıktı. Hadi artık koy şunu, sıçra hadi. Ama çok zor. Gerçekten çok zor. Duruyor. Bir daha bile çıkıp orada duruyor yani. O da peşimizi bırakmıyor ki. Bir daha önce böyle spor yapıyor. Tamam, bu sefer, bu sefer <laughs> olacak. O yürüyecek, gidecek ya da koşacak. Biz de yukarı çıkacağız. Çok antrenman yaptık. Bu sefer okeyiz. Bu sefer gerçekten okeyiz. İnanın. Gidiyor. Camından girdi eve. Manyak çünkü. Tamam. Tamam, diğer tarafa da gitti. Şimdi bizim şansımız. Gerçekten bizim şansımız. bir, iki, üç, dört, beş. Çıktım. Tamam. bir, iki, üç. Bir tane daha koydum. Daha kol-, daha kolay sıçrayalım çünkü. Tamam. Buradan da atlıyoruz. Okeyiz artık. Vallahi okeyiz. Sıçra. Oldu. <laughs> Oldu. Tamam. Heyecan yapmayalım. Heyecan yapmayalım. Yavaş yavaş. Bu, bu tarafta da pek bir şey yokmuş zaten. Bu arabayı böyle bırakmış ama. O az önceki araba değil mi? Evet. Biz bu tarafa sıçrayayım mı? Sıçramam gerekiyor sanki. Ne yapıyor? Neyse. Bizi görmeden şu tarafa vallahi atladık. Camımı kırmam gerekiyor burada. Ee, hiçbir şey kırılmadı ama. Ben nasıl bir şey kıracağım yani? Bununla falan mı? Böyle bir şey mi gerekiyordu bana? Boşuna mı çıktım ben kutuyla oraya? Şükür ya. Sıçra şuradan. Sıçra. Ne oldu böyle? <laughs> Hiçbir şey yapmadım. İçeri giriyordum ya. Gerçekten oyun istemiyor. Oyun benim oyunu oynamamı istemiyor. Gireceğiz ama. Bugün o aşağıya gireceğiz. En azından anahtar falan bir şey bulalım. Önce şunu alalım ki kırabilelim camı. Şu an en azından bir tık daha profesyoneliz. Neden? Ne yapmamız gerektiğini biliyoruz en azından şu an. Manyak adam ya. Nerelerden geliyor? Şükür, şükür. Haydi. Haydi. Nereye gittiğini bu sefer hiç bakmıyorum. Kar varmış yukarıda. Kutumuzda var, tamam. Yakalamadı. Yakalanırım diye düşünmüştüm ama. Gel sen buraya.
Al. beş saattir beni oyalıyor. Akşam oldu. Akşam yirmi dört saatimi burada geçirdim ben. Etrafta hiçbir şey yok. Kuşlara mı bakıyorsun? Arıya falan mı bakıyorsun? O şekilde anlamıyorum. Neden her adımda bir kontrol ediyorsun ya? Oyun bana kapkarşı. Al. Al. Allah. <laughs> Tamam pardon ya. O kadar da yapmamam gerekiyormuş demek ki. Hiçbir şeyim de yok elimde, süper. Bir, iki. Kıracak şeyimizi de alalım. Bunu alalım. Yapacak bir şey yok, onu da kıracağız. Çöpü aldık ki şimdi habire sinek vızıltıları geliyor. Haha. Onlar yukarıda diye atmıştım ben. Bu kadar oyun bana karşı olamaz gerçekten. Bir. Allah kahretsin ya. Bırakıyorum ya. Bırakıyorum ben oynamayı gerçekten. Al yakala beni ya. Al. Al rahatla. Al. Al rahatla. Nereye geldi? Aa, bir anda ışınladı bizi. Neredeyiz şu an? Bir şey kazıyor. Şurada bir yerde ne kazıyor? To toprağı kazdı. Çanlar falan çalıyor. Oha. Buradan mı çıkıyoruz? Hayır, hayır ya. Ne oluyor ya? Ben... <laughs> Nasıl yani? Ben niye bir anda burada başladım? Şu an ben neredeyim? Girmek istediğim oda mı? Evet, evet. Girmek istediğim odadayım tabii. Oyun, oyunla ilgili bir şeyler var ama. Gelecekmiş gibi oluyor hep ama. Gelmiyor da sanki. Buradan aşağıya inebiliyor muyuz? Aa, kapalı. Yok, burada da pek bir şey yok. Allah, ne oldu öyle? Bu, bu, burada kapı var. Bundan da hiçbir şey olmuyor. Aa, ay. Üstüme düşüyordu. Allah, üstüme düşüyordu. Yarık varmış. Niye hep bir yerden çıkacakmış gibi yapıyor ama bir yerden aslında çıkmıyor. Aa, beni bu odayı... Aha, sokmuyor diyecektim. Anahtar. Buranın. Sarı sarı. Fırlatmıyoruz herhalde. Öyle, okey. Ama az önceki yer değil mi bu? E ne, ne işe yaradı şimdi benim onu açmam? Bu ne yapıyor? Başka anahtar var mı? Var. Al bunu da. Ne işe yarıyor hiçbir fikrim yok. Bunlar var. Allah. Ay, kapı açılmıyor herhalde. Kilitli değil. Bu zaten öyle bir anahtarmış gibi değil de. Ne? Tamam, bu neyin anahtarı peki? Biz bunu aldık da. Ne işimize yarayacak bu? Allah ya. Her yerde ya. Bir adımını at çıkıyor. Anında orada damlıyor yani. Sana T P'leniyor. Araba. Ama yeri yok. Ay.
Oluyor, bir şeyler oluyor oyunda ama gerçekten o bu da Kazım Usta da delirdi, süper. <laughs> Çok iyi ilerliyor her şey şu an. Ne yapıyor? Ben arabayı açamıyorum ama. Olmuyor. Ha, bagaj. E, ha açtık. Aa, bu ne? Mıknatıs. Aldım her şeyi fırlatmam ya. Al bunu. Dalga yapıyor. Tamam, ne işimize yarayacak? Arabada mı bir şey var? Yok. Evin içinden bir şey alacağız. Onları etkilemiyor. Hayır. Şunları böyle yaparak çıkarsak ya, magneto gibi. Olmuyor ama. Burada bir şey var. Boyum yetmiyor. Tamam, bunu al. İşte bunu alırız. Yeter mi böyle? Ha, usta şeyleri var. E tamam. Çekelim bununla. Oluyor mu? Hala boyum yetmiyor çünkü. Al buradan bir tane daha al. Allah usta ya. Abi bir de bir şey ne attı? Süt mü attı öyle o? Yok ya, eline geçeni fırlatıyor gerçekten. Süt, domates, ne nasıl eline geçiyorsa o da zaten ayrı bir olay. Kesin hala orada ama. Yok yok ya valla. Tek işi var adamın. Tek işi var. Başka hiçbir şeyle uğraşmıyor. Evine biri girdi mi çıktı mı? Evine de değil hatta. Sokağına girsen de bakıyor da neyse o konu şimdi. Sağ tarafa mı? Nereye gitti? Eve girer misin lütfen? Lütfen eve girer misin? Ben buraya girebiliyor muyum? Ha, giriyorum valla. Bu eve girsem evde bir şeyler var mı? Arkadan falan giremiyorum galiba. Gittin mi artık oradan? Hı? Ama. Ay bir şey fırlatıcı da bayılmıyor ki yani adam. Hep ayık, hep ayık. Yavaş yavaş gidince de olmuyor. Hep orada çünkü yani. Al işte. Gel hadi koş, hadi gel. Gel şu tarafa gel. Bari eve girer belki. Gel. Gel hop. Şşt. Gel bu tarafa gel. Belki evine girersin. Evin olduğunu hatırlarsın ha. Sokağa da öyle saçma sapan şeyler atma. Hı? Öyle yapmakla olmuyor. İn arabanın üstüne. Nasıl sıçrıyor bir de. Arka bahçeye gitme işte ya. Git evine gir. Yat uyu. Uyu yani. Git uyu, yemek ye, bir şey yap. Vallahi gidiyor. Yani biraz zikzaklı gidiyor ama gidiyor yani. Girdi vallahi girdi. Haydi kapat kapını da koş. Koş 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 koş. Tamam, iyiyiz şu an. Bir tane daha kutuya ihtiyacımız var bizim. Görme beni bak. Saçma sapan camdan falan dışarı izliyor bir de bu adam. Tamam, bunu değil bunu.
Aa geldi, bir şey geldi. Vallahi geldi. Ne bu? Başka bir şey? Yok, bu kadar mı? Bu ne? Ay git buradan be. Ne bu? Bu burayı falan açabiliyor mu? Yok, bu başka bir şeyinde. Bu evden bir şeyinde. Yine mi horluyor? Vallahi yine horluyor. Tamam eve girelim. Tamam bu taraftan eve girelim. Yavaş yavaş. Değil, bu alakasız. Hey. Bu taraftan değil demek ki. Uyandı mı? Ne çabuk. beş dakika horluyor, bitiyor. <laughs> Spor yapıyor. <laughs> Spor yapıyor. Bir de çok ciddiyetli bir şekilde yapıyor sporunu, süper. Bu odada bir şey var mı? Buraya da baksak. Buranın kapısını kendi kırmıştı valla. Olmadı. <laughs> Olmadı. Ama kapıyı açtık. Ama kapı açılmadı. Neden? Madem kilit çözüldü neden açılmıyor? Diğer taraf açılıyormuş çünkü. Kapat. Kapat gelmesin. E tamam, ne alacağım ben buradan ki? Seni. Alabiliyorum seni. Ben bunları da alabiliyorum. Ama tuzlukla ne işim olsun ki benim? Anlamadım. Kıralım mı buraya? Kırılmıyor da. O da pek işim olmaz diye düşünüyorum. Ama bununla ne yapacağım ki? Dışarı. Dışarısı var. Doğru, yukarı çıkacağız. Ay hep aynı hatayı yapıyorum ya. Gel buraya, gel gel. <laughs> Pardon. Açtım vallahi açtım. Çıktık. Çıktık vallahi çıktık. Ee, başka yere de gidemiyorum. Bu buradan. Aa bir şey. İçeri mi atlayacağım? Şurada ne var? Ay oraya giremedim. <gasps> Burada. Aldık vallahi aldık. Aldık. Vallahi de aldık. Vallahi aldık. Evde ama galiba. Dur dur. Dur. Leo. Gelmedi. Tamam. Sen al. Şurada kal ya. Aa her şey ayrı bir problem çıkartıyor. Sıkıntı çıkartıyor. Burada mı? Aa üst kat burası. Doğru. Ama benim aşağı inmem lazım. Burayı lütfen açabilir miyiz? Kırılmıyor. E ben nasıl aşağı ineceğim? Ha tamam. Tamam buradan aşağı iniyoruz. Neredesin? Burada mısın? Değilsin. Bütün camlarını kıracağım. Bunu al bakalım.
Dikkatini çektik. Azıcık uzaklaşalım. O tarafı falan gider şimdi. Koş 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 koş. Açtık vallahi açtık. Açtık vallahi açtık. Yes. Yeni bir yere geldik. Hep problem, hep problem ya. Kazım Usta da yani kaç... Neden bu kadar olay yaratıyorsun yani? <laughs> Her neyse tamam. Ama bu kadar gergin yeter. Çünkü oyun da bize çok karşı bugün. Yani resmen içeri girecekken beni başka bir noktaya ışınladı. O yüzden buna bir sonraki <laughs> bölümde devam edelim. Yoksa beni yine alt kattan bambaşka bir ışınlayabilir. Yani yukarı aşağı düşünce de ölüyoruz malum. Ölmeyin. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ee, devamını istiyorsanız da yorumlarda belirtmeyi ve beğenmeyi bu videoyu unutmayın lütfen. Kaç beğeni yapalım? on beş bin like yapalım. Lütfen yani. <laughs> Ee, abone olmayı da unutmayın lütfen kanalıma. Bir sonraki videolarda görüşürüz.